Yayın tekrardan izlersin ya. Şimdi yeniden okumak istemem. <laughs> Evet, bir YouTube girişi yapalım. Merhabalar YouTube. Oyunumuzun yeni bir bölümüyle daha karşınızdayız. Bu bölümde neler yapabileceğiz bakalım. <laughs> Umarım güzel ilerleyebiliriz. Arkadaşlar bu arada Sherlock Holmes Chapter 1 oynuyoruz. Umarım bitirebiliriz. Bayağı uzun bir oyunmuş. Ben de bilmiyordum bu kadar uzun olduğunu. Epilepsi hastalığı, rahatsızlığı olan arkadaşlarımız varsa şimdiden bir uyarı gönderelim. <laughs> Belalımız, belalım. <laughs> Haydi bakalım ya Allah narasıyla başlıyoruz. WASD özürlü yayıncınız oyununa başladı. Şimdi zihin sarayına gidelim. Aşırı ışık patlamaları rahatsız edebiliyor. Zararlı olabiliyor bu insanlar için. Yani rahatsızlığı olan, bu rahatsızlığı olan insanlar için. Tamam, ektoplazma örneğini yapalım. Şimdi de açmıyor ya. Şu ipucumuz kaldı. Bunu bir şeyle ilişkilendiremedik. Bir ipucu daha bulmamız gerekiyor sanırım. <laughs> İyi, rahatım o zaman. <clears throat> Heh, kimyasal analiz için E diyor. Gözüm görmüyor ya. Şimdi 3 şundan. <laughs> 2 bundan. Şimdi bunlar. Furkan bak nasıl yaptım hemen. <laughs> Harikayım. <laughs>
My faith in this medium has burst, just like a rubber balloon.
Medyuma inancını kaybetti. O zaman gel bir gidip konuşalım. Oda No 225.
Bayağı iyiyim ya, sorma. Muhteşemimdir. <laughs> Kanıt koy. Ektoplazma örneği. <clears throat> Reaksiyon bunun fosforla karıştırılmış kauçuk lateks olduğunu gösteriyor. Bu kimyasal elementi ağzına almak tehlikeli olmasına rağmen tam bir hayal kırıklığına uğradım. Daha fena bir şeyler bulmayı beklemiştim.
Do you realize just how dangerous it is to hold phosphorus in the mouth?
I beg your pardon?
I'll bet it makes your rubber balloons glow impressively in the dark, but you'll regret it when the hypertension and vomiting sets in.
You mock my talents, sir. You shouldn't be so flippant about things beyond your earthly understanding. How ignorant one must be to compare a spirit's ectoplasm with balloons.
Üşengeçlik deyince de sen.
It was merely a word of caution. We both know how match factory workers look after several years on the job.
Başka bir şey söyleyecek mi bize?
This is all just a big misunderstanding.
Ya of.
The spirits confirm it.
Heh, kapıya bak diyor. Diğer taraftan da bakmıştık zaten bu anahtarın zayıf olduğuna dair. <laughs>
Tools and accessories for masterful prestidigitation.
Ben de hikayeli oyunları daha çok seviyorum.
Bilge, balderdash and baloney, the lot of them.
Oda 226'ya gidelim. Şu adamla da bir konuşalım. Lord'la konuşalım.
Do something about it, Holmes.
Ya of.
I did not do it. You know that.
Seni dinlemeyeceğim artık. Ya klasik Sherlock Holmes oyunu ya. Yıkıtman. Vaka çözmeye çalışıyoruz. <laughs>
Sorry. Maybe a guest noticed him.
Lord biriyle içki içiyordu ama görmedim diyor. Kim olduğunu bulmaya çalışıyoruz. Bunlarla da konuşamıyorum ha. Zihin sarayına gir. Bayan Emma'nın bedeni, çalıntı yüzük. Ha. Dur. Burası nere? Büyük saray mı?
Bardaki de görmedim diyor. Ya Furkan araştırılmayacak gibi değil. Çok gıcık ya.
Sorry. Maybe a guest noticed him.
Now you're in your element, Sherry.
<clears throat> Neyi ne zaman oynayacağız? Ya bundan devam ediyoruz şimdi. Ya canı sıkılıyorsa izlemek zorunda değilsin. <laughs> Başka oyunlarda da görüşürüz. Benim bunu bitirmem lazım. Artık gurur meselesi bu. <laughs>
Pardon, monsieur, but I am not in the mood to talk.
Ya sen de hiçbir şey konuşmuyorsun be adam. Şuna soralım. Ha tamam. Ya kimse de konuşmuyor. Allah Allah. Kardeşim.
Such a shame that Inspector Placido vanished. I'd feel much safer with him handling this.
Hay senin müfettişine. <laughs> Ha. <laughs> O oyunu daha sonra oynayacağız ama ondan önce Emrecan'ın önerdiği bir oyun vardı. Viewfinder. Onu oynarız. Yani bunu bitirirsek inşallah. Ben kaçırmışım o mesajı da. Ya bunlarla konuşamıyorum ve çok gıcık bir durum ya. Giriyorum kardeşim zihin sarayında hiçbir şey yapmıyorsun. <clears throat> Lord Craven üst kata geldikten kısa süre sonra Bayan Emma'yı ölü bulduğunu söyledi. Suçlanmaktan çok korkuyor. Bu yüzden hapse götürmeden önce benden gerçek katili bulmamı istedi. Üst kata gelip metresi yatakta yanında elmas ölü bulmadan önce barda biraz vakit geçirdiğini söyledi. Bardaki birisi onu mutlaka görmüştür. Lord Craven bana ayrıca Luca Galici'nin yandaki odadaki ne olduğunu ve anahtarın da resepsiyonda olduğunu söylemişti. Zaten burayı çözdük biz. Şimdi bardakilerle konuşmaya çalışıyorum ama konuşamıyorum ki. Lord'un yanına yeniden çıkalım. O Range çok zevkli ya. İzlerken bayağı keyif almıştım. <laughs> Ranch Simulator sanırım değil mi dediğin oyun?
Do something about it, Holmes. I did not do it. You know that.
Ya burada inceleyemiyorum ki. <laughs> Ya aslında keyifli bir oyun gibi. Ama tek başına mı oynuyorsun? Ya buradaki her şeyi buldum ki.
So young and so dead. Another mystery to investigate, my friend.
Tek oynuyorsan zordur ha. Buradaki her şeyi de bulmuşuz.
Everything was tipped out of the bed as if it was searched. Everything was tipped out of the bed as if it was searched.
<laughs> Evet, benim gemici arkadaştan biliyorum ya. Bazılarında inmeniz yasakmış.
Do something about it, Holmes.
O da sıkıcı be.
I did not do it. You know that.
Zor. İnterneti nasıl hallediyordun? Her ülkede ulaşılamıyordu sanırım. Ya da satın almam mı gerekiyordu bir şeydi.
Someone was not happy with his post.
Ya kimle konuşacağım ya? Üf. Bak konuşma ikonu yok.
Such a shame that Inspector Placido vanished. I'd feel much safer with him handling this.
Beyefendi bir şey sorabilir miyim? Beyefendi. Nezaketsiz. <laughs> 3 saat içinde yemiyordu. <laughs> Tekelciler veriyor mu?
Benimle konuşun. Benimle konuşun. Please. Konuş benimle. Tell me. Yapacak bir şey yok. O dert de güzeldi. <laughs> Bugün herkes oynamasın da ha. <laughs>
Sorry. Maybe a guest noticed it.
Ama konuklarla konuşturmuyorsun. Bir girip çıkacağım. Bug mı girdi, ne oldu? Kitabı sordum sana ya Furkan, onu söylemedim bu arada. Çıkarımlar. Ha, sardı mı? Güzel. Luca ile Emma önceden tanışmış olabilir. Emma'nın dolandırıcılık geçmişi. Luca Emma'nın hırsız olduğunu bilebilir. Çevirince Olabilir. Keçin mi var? <laughs> Hadi gözün aydın. <laughs> Dede mi oldun? <laughs> Bir lordun odasına döneceğim. Bir de konuşabiliyor muyum bir bakayım şu adamlarla.
Help me, please.
I usually have an answer for everything, but not for this.
Are you able to help me?
Sorry, but I've never heard of it.
Oh, I am bored. Call me when you find the answer.
Bir yardım et sen de. Cevap bulmak kolay sanki. <laughs> Geçindirebilmek önemli onları. Valla bende 3 kedi var, anlaşamıyor.
Do something about it, Holmes. I did not do it. You know that.
Abi böyle bir şey yok ya. Benim kızım da burada işte. Ne yapacağız ya? Yaptığımız çıkarım mı yanlış acaba? Geri dön. Çıkarımlara gir. Luca Emma'nın tuzak kurduğunu bilebilir. Medyum Luca Gallici Emma'nın hırsız olduğunu ve kendi suçunu onun üstüne atmaya çalıştığını bilebilir. Katil Luca Gallici Emma elmasın çalınması konusunda Medyum Luca'ya tuzak kurmaya çalışmış. O da intikam olarak Emma'yı öldürmüş. <clears throat> Şu adamla bir konuşup kararımı öyle vereceğim. Konuşabiliyorsam. Bazen mecbur olmuyor inan ki. Şimdi benim kediler şöyle iki tane tekir kardeşler. Bunlar bebekliğinden beri beraberler. Sonra henüz bir sene olmadı. Sokaktan bir kedi daha buldum.
Anlaşamıyorlar, olmuyor yani. Herkesin odası var şu an.
Luca Galici, I know you murdered Lady Craven, and I can prove it.
Suçlayalım bakalım.
That would be a grand story for the newspapers. But where's your proof? I was locked in here and could not hurt a fly.
Yes, yes, the locked room. Good of you to mention it. I inspected the door between the rooms, and the lock on it is piteous. You could open it with a penknife.
So I am now a burglar, as well as a thief and a murderer?
Your wrists are bloodied, and there's no way a servant's manhandling could cause such an injury. It was Lady Craven as you strangled her.
You are fantasizing, Mr. Holmes.
As for the motive, it's obvious that you deduced that Lady Craven was the real thief.
Son kozum oynuyor.
Of course, it helped that this was not your first encounter with Miss Emma.
I don't know what you're talking about. How on earth can you believe this?
I think the police will easily find the proof when they browse their archives. It is done, Luca. You will be arrested. Your best strategy now is to confess and hope your reasons were justified.
I
Aa, gerçekten bu öldürmüş.
don't know how you figured it out. But yes, I killed her.
Şerefsiz.
I had to. This woman could not get away with ruining my life twice.
Twice?
Ulan.
I knew Emma before she was a lady. I mean, she pretended to be noble back then too, but only so our gang, the Moths, could steal from those snobs. She betrayed us, stole all our money and disappeared, leaving us to rot in jail. I was young. I spent 3 years in that hell.
And tonight she tried to set you up again. Did she recognize you?
She didn't. I came to her afterwards, pleading that she drop this farce, but she laughed in my face. I just remembered my time in the clink, all I suffered while she indulged. And I grabbed her throat.
Cezalandırılsın.
Murder is murder, Luca. You could have told Lord Craven the truth and seen Miss Emma's downfall, but you could not restrain yourself.
He would never believe me.
We will never know. Still, perhaps a jury will be more easily swayed. If not, you'll get to see your friends in jail again soon.
We'll meet again, Holmes. I will get you, in this life or the next. Get your hands off me.
He murdered the woman who put him in jail. Should we be worried?
Fear not, John. Unlike Miss Emma, I will see him coming.
That was too much fun, Sherry. I'm buzzing. Buzzing. Wasn't it fun?
A woman died, John. I was too slow to the truth, too hesitant to intervene. How can you...
Oh, lighten up. Those people made their choices. If you swan about with a diamond in your pocket, that's what happens. Wealth is a weakness.
So we must blame those who covet it.
With enough money on the line, Sherlock, a man will do just about anything, even murder. And then we get to solve it.
I suspect you perhaps cannot grasp the true horrors of mortality, John.
Oi, I am aware of my perilous existence, thank you very much.
I must admit, even if the outcome of the adventure was imperfect, there was some pleasure to be had in the puzzle.
Well, Cordona seems more depraved and decadent than we thought. I bet you'll get another chance.
A bet, you say?
Ah, figure of speech. Just a figure of speech.
Ah, damn. Well, take one last look at the view, then we must be off. It's time to do what we came here for.
Geçmişin hayaletlerini tamamladık da. Anne sevgisi. Tamam, burada şeyimiz yok. Zihin sarayı. Hayali arkadaşım John. John çocukluktan beri arkadaşım. Onsuz hiçbir anımı hatırlamıyorum. Onu sadece benim gördüğümü kabullenmiyor. Şimdi nereye gideceğiz? Hop, atlayamıyor.
Sherry, I forbid you to spend another night here. The hotel's reputation won't survive a second investigation.
Lady. Gidecek miyiz?
A free ride for every hotel visitor. Just tell me where to go.